Hep birlikte efendim çok eğlenceli bir tura geçiyoruz. Kukla turuna geçiyoruz.
Şimdi kukla turuna başlıyoruz. Kukla turu için takımınızdan bir adet anlatıcı, bir adet kuklaya ihtiyacımız var. İki kişi de bilecek tabirleri.
Evet, bizim takımımızda kararımızı verdik mi? Anlatıcı kimdir?
Ben. Beliz.
Beliz anlatıyor.
<laughs> Beni. Kukla da beni.
O zaman alalım sizi böyle efendim.
Aynen doğru.
Hadi gelin.
Evet.
Alıyoruz. Evet, ikinciyi anlatıyoruz.
İstediğini yap.
Süremiz başladı.
Evet.
İkincisinden birincisini anlatıyorsun. Başımın üstünde yerim var.
Başımın üstüne yeri var. Başım üstüne.
Baş, kafa. Kafa, beyin.
Tepe.
Beyin, beyin, beyin. Cepte ikinciyi anlatıyorsun.
Beynimi yıkama. Beyin yıkamak.
Beyin yıkaması.
Bravo, tamam süper. Bildik, bravo. Çok iyi.
Çok iyisiniz.
Çok iyi girdi. Saça başa girdi artık. Orada yapacak bir şey yok.
Ya.
Oradan dönüşü yok. Yine 7 tane var. 7'sini de bilirsek şahane olur tabii ki.
Bileceğiz. Bak bu sefer yediği göreceğiz hadi.
Haydi.
Süremiz başladı.
Bir. Ha. Güzel endam, vücut. Vücut. Ha.
İkinci.
İkinci. Kulağına küpe olsun.
Kulağına... <clears throat>
Küpe.
Kulak.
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 Kulak. İki cepte kulak. Bir anlatıyorsun. Kulağına su kaçırmak.
Yerin kulağı var. Ne?
Yerin kulağı, kulağına su kaçırmak. Kulak hakkı <laughs> diyorsun. Kulak. Kulak hakkı yemek.
Göz kulak. Ne?
O ne kız? <laughs> O neydi kız?
Ne kulak ya?
<laughs> Kulak hakkına binmek, ne inmek, almak, vermek, kul hakkı, indin, bindin.
Binmek mi? At.
Bir de başka türlü anlatma olmadı.
Pas hakkı var bu arada, iki tane haberiniz.
Evet, pas hakkım var. Hiç çıkamasın içinden pas diyebilirsin.
Hı.
Tam pas.
Pas. Tamam.
Ya çabuk.
Kulağı evirdin çevirdin yani. O bir kulak.
Evet, dur hiç söylemeyin ama bir daha döneceğiz ya. Evet, dördüncüyü anlatıyoruz.
Sıradan
Tamam.
Süremiz başladı.
Tamam. Bir, evet. Kafa, baş, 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 bir, ikiyi anlatıyoruz. Bu ne? Beslemek, yedirmek, köle. <laughs>
Çok güzel canlandırıyor gerçekten.
Oo,
Kukla da süper canlandırıyor. Ne yapıyor şu an?
başımın itini yedin.
Pas.
Baş tatlı ne?
Bir tane pas, iki pas hakkı vardı. Pas hakkı bitti.
Ah.
Ay ama öf hadi ya.
Kimi seçelim?
Al geldi.
Hangisi seçeyim ya? Ses çıkarabiliyorsun, unutma.
Süremiz başladı.
Öbüründe yoktu ki.
4, evet.
4, 1.
El. <laughs> Yine biniyor bana.
Tövbe estağfurullah.
At, evet.
Alt. Binmek. Bindin alt. İkiyi mi anlatıyorsun? Attan düştün.
Attan indin, eşeğe bindin.
Attan inip eşeğe bin.
Evet.
Eşeğe
Süper. Tamam.
Kişnesene!
Çok güzel. Evet, sesini çıkarabilirsin.
İneyim baby. Ha ne bileyim.
Sesini çıkarabilirsin.
Atı anladı hemen.
Evet, evet.
Bravo.
Süremiz başladı.
Sırtını sıvazlıyorsun. Üç kelime mi?
Evet.
Evet.
Ağzından çıkan.
Biri. Ha. Dedikodu ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu?
Ağız, ağız.
Ağız.
Ağızdan.
İkiyi anlatıyorsun. Kuş.
Aa, bir dakika.
Evet söyledi.
Ağız var, kuş var.
Ağzında kuş tutmak.
Bravo.
Evet.
Çok iyi. Bir. Güzel.
Bayağı uçurdum.
Çok güzeldi.
Güzel anlatıyorsunuz.
7'yi seçti. Evet, süremiz başladı.
Evet.
Üç kelime. Bir.
Deve.
Kim? Baltayı taşa vurmak.
Balta.
Bravo. Çok iyiydi. Bu çok iyiydi.
Bu gerçekten çok iyiydi.
Bayağı baltayı
Bravo. Çok iyiydi.
İstediğini yap.
Süremiz başladı.
Hadi. Tamam iki kelime.
İki kelime, ikinciyi anlatıyorsun.
İkincisi. Cik cik cik. Kuş.
Kuş.
Ötmek.
Ötmek. Öttürmek.
Ne ötüyor ya?
Öttürmek. Borunu öttürmek.
Borusunu öttürmek.
Bravo. İşte bu.
Onunla onu yapamam.
Oldu.
Ona boru nasılmış?
Çok güzel.
Bunu nasıl yes.
Şöyle boru olabilirdi. Şu an fark etmez. Her türlü olur.
Ama yani o aklıma geldi.
Çok iyiydi. Çok iyi.
Canım benim.
Daha biz çıkmadık.
Şimdi hangisi kaldı?
Sen varsın dedim.
Üçü tekrar.
Ha.
Üçü tekrar anlatıyor. Süremiz başladı.
İki kelime, ikincisi anlatıyorsun.
Kulağına küpe olmak değil iki kelime.
Kulak, kulak. Boynuz kulağa geçince.
Kulak. Yok iki kelime.
Ha, kulak.
Göz kulak. Aa.
Kulak boyu, yol.
Kulak.
Kulak boyu yol.
Arpa boyu ne?
2, 1.
Bir arpa boyu yok. Boyun.
Boyun gerdanlık.
Abi ikinci kelime kulak ya. Bir arpa boyu nerede? Devede kulak. Yani deve yapmaya çalıştım olmuyor tabii.
Ha deve kulağı.
Nasıl yapacağım?
Tam 5 tane bildiğiniz alkışlar gelsin. Yukarı Kaydın ekibine.
Çok da güzel anlattı Ayşe.
Abi kulaktan
Bravo.
Çok da güzel anlattı, sen bilemedin.
vazgeçtim.
Gerçekten güzel anlattı.
Gayet iyiydi ben.
Bence buradan böyle bütün olumsuz enerjimi 7, 7, 5, 2, 0
Güzel performans.
<laughs> Çok iyi.
alıyorum ve sana başka harfler ve rakamlar veriyorum.
Gayet iyi.
Başını ekşimek de sen ekşimeyi ne güzel oynadın. Başına ekşimek vardı, o da olacaktı. Valla full yapabilirdiniz.
Hayır, tükürük falan yapsaydım ben ekşimek mi olur?
Tekrardan da. Öyle yaptı ya,
Ya ekşiyor
Tükürseydim.
böyle yaptı.
böyle suratı.
Yaptı, daha ne yapsın? O bir de bilmiyor, öyle düşün.
Yaptı kız ya.
Beni ne tatmin edecek?
Bilmiyorum. Bak, birbirimize girmeyelim lütfen.
Yok çok iyiydiniz ya.
Tamam.
Bir tanesini hiç anlatmadan bildiniz ya. Baltayı taşa vurmak.
Evet çok iyiydi, o çok iyiydi. Bravo.
O eli tuttu ikisini de ne yapıyor belli değildi ama bildiler.
Teşekkürler.
Ya orada <laughs> birini överken birini gömüyor.
Güzel, güzel, güzel. Gayet güzel. Yapıyor. Güzel.
Evet buyurun.
Şimdi bizim bir kuklaya bir anlatıcıya ihtiyacımız var.
Ben anlatıcı olacağım.
Lütfen buyurunuz.
Bilemediğimi biliyorsunuz.
Evet buyurun.
Şu olsun ya.
Tamam olsun.
Tamam.
Önce 6'yı anlatarak başlıyoruz. Kaç kelime olduğunu baştan söylemeyi de unutma.
Tamam.
Tamam. Ses çıkarabilirsin, onu da unutma.
İstediğin gibi seninim.
Tamam. Tamam aşkım.
Hadi.
Hadi.
Hazırsak süremiz başladı.
Bir kelime. Kafasında saç.
Ses çıkarabiliyorsun.
Saçları var.
Ses var.
Kafası ötmek. Bu ne?
Saksan.
Ötmek.
Horoz.
Horoz ne?
Horoz, tavuk.
Horoz, horoz sesi. Ne? Horoz, sabah, günaydın. Tek kelime mi?
Evet.
Evet, bir kelime.
Horoz.
Horoz.
Sabah. Ne bu ya? Bu nasıl bir tabir?
Gıdaklamak.
Horoz.
Okey, okey.
Sabah.
Orası okey.
Horoz.
Heh.
Okey mi?
Nasıl okey?
Konuşamazsınız.
Dur konuşma. Bir şey şekli göster.
Horoz nasıl okey ya?
O anlama gelen hareketi de yapabilirsin.
Guguk mu ne?
Guçuk kuşu.
Gagalamak, şey yapmak, yemlemek mi ne? Yemlemek. Tam geç geç.
Tamam pas. Bunu gel pas geçtik.
Ya ben sinirlenirim böyle şeylere.
Şu olabilir bence.
Kelime yok. Ben
Tamam. Süremiz başladı.
Pas mı dendi?
Üçü anlatıyoruz. Üç kelime. Biri anlatıyoruz, üç kelime.
Karın, göbek, yemek, yemiş.
göbek, şişmek. Yemek yemek.
Üç sonuncu. Üçüncüsü göbek, karın.
Şişmek.
Şişmiş, tok, tok, aç, aç.
Aç.
Tamam. Karnı tok, gözü aç ne?
Kurt gibi aç.
Kurt gibi aç.
Kurt gibi aç.
Kurt gibi acıkmak. Tamam kabul. Tamam süper. Şimdi 121 saniyemiz var.
Hadi devam.
Kaç kelime olduğunu söylemeyi unutma.
Tamam.
Tamam.
İki. Paça, bacak, paçasını ayırma, paça.
Yalvarmak.
Dizinin dibi.
Yalvar, dizlerine kapanmak.
Yalvarmak, yakarmak, dizine kapanmak. Ayaklarına kapanmak.
Dizine, ayaklarına kapanmak.
Evet süper. Tamam. Kelime kelime anlatmak daha mantıklı olabilir gerçekten.
Evet.
Kaç kelime olduğunu da söyleyelim.
Tamam.
Tamamdır, süremiz başladı.
Üç kelime. Üç kelime. Birincisini anlatıyorsun. El, baston, baston, baston.
Dede, dede, yaşlı baston.
İkincisi, baston yutmuş gibi.
Baston yutmuş gitmek.
Evet.
Tamam süper. 103 saniyemiz var.
Tamam.
Hazırsak süremiz başladı.
İki kelime.
Kelime birinci.
Birincisi. Çakmak, çivi çakmak. Ne?
Çakmak, çivi çakmak.
Çivi, çivi çakmak.
Çivi çakmak, çivi,
Hangisi? Hangisi? Çivi mi?
Kukla,
Çivi mi?
çivi, çivi.
kukla.
Çivi.
Kuklayı kullanıyoruz.
Çivi. Çivi cepte.
Çivi gibi sağlam. Çivi.
Çivi sök. Çivi söker. Çivi çiviyi söker. Ne? Çivi sökmek. Çivi, çivisini çıkarmak. Tamam, çivisi çıkmak.
Evet.
Evet.
Şimdi hangilerini anlattık?
Hangileri kaldı?
Şimdi bunu anlatmadık.
Süremiz fazla gitmedi değil mi?
Bunu pas geçtik.
Yok yok.
5'i anlatıyoruz. Buyurunuz.
İki kelime. İkincisi.
Ses var.
Çatla, patla.
Oynamak. Çatla.
Çatla, patla.
Damarı çatlamak. Ne? Patlamak.
Patla.
Patlamak. Çatla.
Çatla. Tamam.
Çatlak.
Hadi.
Biri anlatıyoruz.
Nesi çatlak? Birincisi, birincisi.
Birinci.
Tamam. Kafadan çatlak. Ne?
Ardamarı çatlamak.
Çatla. Hayır hayır.
Başı çatlamak.
Bu çatlak ne ya? Bu
Nasıl
çatlamak mı ikincisi? İkincisi çatlamak mı?
çatlamak?
Çatmak mı?
Pas.
Pas. Tamam.
Pas pas olmadı düşündüğüm gibi.
Şunu yapacağız.
Tamam.
Bitti şu an pas hakkı. Bunu anlatmak zorundayız.
Tamam.
44 saniyemiz var. 2 anlatıyoruz. Süremiz başladı.
Üç kelime.
Kelime.
Birincisi. Üstüne binmek.
Üstüne çıkmak.
At. Üstüne, üst.
Çıkmak.
Binmek.
Hı.
Bin. İkincisi binmek miydi? Birincisi binmekti. Tamam. Bindim, binmek.
Hangi kelimeyi anlattın da söyle.
Şu anlatıyorsun.
Üçüncüyü anlatıyorsun. Bindiği dalı kesmek.
Evet, süper. Çok güzel. Şimdi pas geçtiklerimize dönüyoruz. Bence şurayı yapabiliriz.
Bir daha bir denesem.
Aynen dene. Ses çıkarabilirsin. O hareketleri belki gösterebilirsin falan. Her şeyi deneyebilirsin yani kuklayla birlikte.
Tamam.
Horoz. Diklenmek. Diğeri neydi ya?
Didiklemek.
Palazlam neydi?
Palazlanmak.
Şeylenmek. Ne yapar?
Ötmek, ötürmek.
Horozsun.
Horoz.
Horozlanmak.
Horozlanmak süper. Tamam.
Yani artık ben de şey oldum ya.
Sen çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Diye ötecektim neredeyse.
Abi daha nasıl anlatayım?
6 saniye.
Çok iyiydi, çok iyiydi.
Dur.
Ama hiç sen horozlanıyor gibi
6 saniye var.
Güzel güzel.
değilsin ki. Ü, ürü, ü.
Ama 6 saniyede
Tamam.
Ü, ürü, ü.
nasıl anlatacağız ki onu?
Tamam.
Şimdi o iki kelime anlatamadığımızı anlatacağız.
Kaç tane kaldı?
6 saniyemiz var.
İki kelime anlatamadım. İki kelime.
6 saniyemiz var, son bu.
Hadi.
Hadi başla.
Süreyi başlatabiliriz.
İkincisi çatlamak.
Çatla patla.
Onu
Patlamak, çatlatmak.
Kuklayı kullan. Kuklayı kullan.
patlatmak.
Ne?
Ne patlatmak?
Düşman çatlatmak.
Düşman çatlatmak.
Evet, iki takım da harika yarıştı. Büyük bir alkış alalım hem anlatıcılarımıza hem de tahmin edenlere.
Horoz oldum, horoz.
Horoz oldu.
Horoz oldum.
Ürü ü diye horozlandık.
O da var ya son dakika gidiyordu. Son saniyelerde hemen kaptı.
Evet.
Çok sevindim.
Alt alta üst üste neler anlatıldı. Güzel bir şekilde yukarı kaydır.